Galatasaray'ın transfer gündemindeki Ahmetcan Kaplan için Ajax'tan açıklama geldi. Hollanda devinin teknik direktörü John Heitinga, Ahmetcan Kaplan konusunu netleştirdi. Ajax'ta Ahmetcan Kaplan transferi için geri sayım başladı. Galatasaray'ın da listesinde yer alan Ahmetcan Kaplan, hocası Heitinga'nın demecine göre resmen transfer görüşmesi gerçekleştiriyor. Ahmetcan Kaplan transferi, yirmi iki yaşındaki futbolcu, Hollanda ekibinin K V Mechelen ile oynadığı hazırlık maçının kadrosunda yer almadı. Mücadelenin ardından konuşan teknik direktör John Heitinga, Kaplan'ın başka bir kulüple görüştüğünü doğruladı. Ciddi bir yatırımdı, iki bin yirmi iki yazında Trabzonspor'dan yaklaşık on milyon euro bonservis bedeliyle Ajax'a transfer olan Kaplan, yaşadığı sakatlıklar nedeniyle istikrarlı şekilde forma giyememişti. Geride kalan iki sezonda A takımda yirmi beş maça çıkan milli stoper, bu karşılaşmaların on yedisinde ilk on birde görev aldı. Transfer için izin aldı. Heitinga, Mechelen maçı sonrası yaptığı açıklamada, Kaplan, yeni bir meydan okumaya odaklanabilmesi için izin aldı İfadelerini kullandı. Sıkça sorulan sorular, Ahmetcan Kaplan hangi takımla görüşüyor? Galatasaray'ın transfer gündemindeki yetenekli savunmacı için kulüpler arası temaslara dair net bir bilgi verilmedi.